Günaydın. Hayat o kadar toz pembe değil tabii ki. O rahat kahvaltı tarzı bir şey değil her zaman. <laughs> Günaydın. Şimdi sabah saat yedi gibi evden çıktım. Geç çıktım. Geç çıktım ya. Ee, metrobüste bir şeyler çekmek istedim fakat bir miktar metrobüs bile boştu. Metrobüse binmeden önce binemeyeceğim otobüsü düşündüm. Onu çekecektim. Otobüs boş geldi falan. Dedim ki ben benim video çekeceğim güne mi denk geldi? O zaman ben her gün video çekeyim ve otobüse rahat bineyim. Normal böyle sabah altıda beşte kalkıp işe giden, okula giden insanların hayatı nasıl oluyor diye çekmek istediğim bir gün. Fakat yaz geldiği için artık otobüsler o kadar dolu değil. Neyse ki İstanbul yine şaşırtmadı. Metrobüs sağ olsun, trafiğini gördünüz az önceki. Bu tamamen insanların trafikten kurtulması ve ulaşımı rahatlatmak için yapılan bir olaydı. Ta ki pandemi falanı filanı, göçmeni, osu busu, yurt içi İstanbul'a göçü derken artık metrobüste de trafik var. Çünkü normalde otuz saniyede bir falan otobüs çıkartırken artık beş saniyede bir çıkıyor bu metrobüs dediğimiz otobüsler. E ister istemez duru kalkı derken her durakta on tane falan yaklaşık metrobüs trafiği oluyor. Otobüse çekim yaparken çok şey yani. Aa, boş ki nasıl çekeyim? Mesela bugün normalde ben hiç binemem otobüse. Bildiğin iki tane falan beklerim. Ee, fakat bugün bindim. Bildiğin ayakta ilk ben bindim yani. Ayakta ilk kişi bendim. Öyle düşünün. Ne kadar fark var. Ama mesela bir ay önce yapsaydım, bir ay önce net iki üç otobüs bekliyordum. Ee, şimdi okula gidiyoruz.
Üsküdar Büyükçekmece arası yaklaşık iki saat. Normalde başka şehirde bir saate daha aşağı, aşağıda da olabilir. altmış kilometre falan yaklaşık. Ama İstanbul'da iki saat. Umarım ee, aradaki geçiş kayıtlarını alırken Marmaray'a geç kalmam. Çünkü geç kalırsan yaklaşık on beş dakika falan bekleme sürem var. Bu da beni derse geç kalmama sebep olacak şekilde etkileyecek. Bana Türk parasının Macaristan'da değerli olduğunu söyledi. Uçak biletlerine bakıyorum dört bin lira. Benim param Macaristan'da değerli olsa ne olur? Gidemiyorum ki. üç bin sekiz yüz lira diyor uçak bileti gidiş dönüş. Temmuz'a üç ay sonrasına. Tamam. Bu ne? Sen kaç yaşındasın? <laughs> Sen kaç yaşındasın ha? Bugünkü konuğumuz İlkim Ceren.
Soyadımı unuttun değil mi? <laughs> Şahin.
Şahin mi?
Evet.
Harbi miydi? Vallahi bilmiyordum. <laughs> Bu bilgiyi ben niye biliyorum ki ayrıca zaten senin.
Defa biniyorum, Marmara mı bineceksiniz?
Ne teyzem?
Siz İlk defa biniyorum diyorum. Marmara'ya mı bineceksiniz?
Evet gel.
Ha ben Eminönü'nde gideceğim, bilemiyorum. Yol, yoldaş olun bana.
Tamam gel sen gel. Ben seni bindiririm gel. Gelir şimdi. Yaz, süresi burada yazar.
Tamam.
Bindin bir sonraki durakta ineceğim. Tamam mı?
Allah razı olsun çocuğum.
Allah senden razı olsun.
Sonsuz teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Hadi iyi günler sana. Bir on günlük sevap aldık mı? Bir üç beş gün itlik serserilik yaparım artık söyleyeyim. Bu kadına yardımcı oldum. Koskoca teyze yani. altmış üç üstü bir dakika. Ücretsiz biniyor yani. Aldığımız sevap çok bence. Soru işareti diye kaydettiğin kişiyi bana mı soruyorsun gerçekten? <laughs> Umarım tanıdık değildir.
WhatsApp yok.
WhatsApp'ı da mı yok? Siktir et salla. Açma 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 açma. Fotoğrafını çekeyim mi? <laughs> Influencer'ın arkadaşları da böyle oluyor herhalde. <laughs> Merhaba, vlogtasın. <laughs> Çek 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 ben, ben, ben izliyorum sadece. Güzel kız pozları öğreniyorum. Model çekimleri yaparsam senden tüyo alırım. Böyle poz ver, böyle poz ver dedirtirim. <laughs> Çek ya sen keyfine bak. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu
Gençlik otobüsü diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Dur. Biliyorum. Ama şu yaşlara gerçekten ben hak veriyorum. Bu ülkede altmış beş yıl yaşayabiliyorsan bence ücretsiz kartı hak ediyorsun.
Sanki e, bizim yaşadığımız şartlarda altmış beş yıl geçirdi adam.
Fark etmez olsun. O kendi şartına da zordu. Bunlar yoktu, bu arabalar yoktu.
altmış beş yaşım, <laughs> altmış beş yaşımı görebileceğimi sanmıyorum.
Bak, o da düşünmüyordu ama şu an yaşıyor. Gerçi bunu muhtemelen otuz beşinde gömmüşlerdi ama. Şimdi gençlik otobüsü.
Evet. Ne diyorsun?
Ne olduğuna dair bir fikrim yok ama temasta olan arkadaşlarım muhtemelen vardır.
Ya ücretsiz e, şehir falan böyle ülke gezdiriyorlar.
E gidelim.
Ama işte ona başvurması vesaire ve doğruluğundan emin değilim. Biraz araştırmamız lazım.
Öğrenirim.
Öyle.
Kontaklarımı kullanır.
<laughs>
<laughs>
Evet, şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bana sarı saç yakışır mı onu öğrenmeye.
Abi ben diyorum ki sarı seni büyütür.
Şu anda karar ver.
Gencecik kızsın, çıtırsın. Eğer sarı kullanırsan seni yirmi beş yirmi altıya çekeriz. Benle birlikte oturur yemek.
Ya ruhum iki yüz yaşında, suratım yirmi beş gözükse ne olur ya? Evet, şurası güzelmiş.
Botanik bahçe güzel olacak tabii.
<laughs>
Botanik burası. Ne olabilir yani bak. Aa çok da güzel şeyler yazıyorlar. Umut etmek bize yakışır.
Buna da verdik mi?
Vay çok kral.
Wow.
Bu ne? Deli eder insanı bu dünya. Bu gece boyu. Bu koku bu dünya.
Bu da beni böyle tek tek.
Ne bu? Tamam. Bir saniye bekle. Allah bir on kağıt ateşlersen powerbank'imi açarım. Ben istemem yani. Powerbank o on liradan aşağı açılmıyor ondan. Kendisinin yaptığı bir kural, ben hiçbir şekilde bir şey yapmadım. Sıkıştırıyorsun böyle biraz sürtüyorsun.
Hmm. Kredi kartı geçerli mi?
Bıraktı mı bitti. İmkansız.
Aa.
Keş çalışır kesin.
Aa.
Akıllı. Benim gibi akılsız değil. Ben paso geçer vermem. Şaka maka gerçekten bugün Erenköy'deyim. Ben Büyükçekmece'de oturuyorum. Erenköy benim için şehir dışı. <laughs> Niye geldin? İlkim saçlarını sarı yapacak.
Evet.
Pardon yapacak değil. Yapsa nasıl olur?
Hı hı.
Bir de yapmadı yani. Yapsa nasıl oluru konuşmaya gidiyormuşuz.
Arkadaşlar yapınca bu video güncellenecek, merak etmeyin. Devam.
Yapınca hep birlikte bana katılıp diyeceğiz ki yaşlanmışsın. Böyle oylama açacağım böyle Türkiye çapında.
Hayır, gerçekten ruhum iki yüz yaşında, suratım yaşlansa gram oynamaz yani üstündeki.
Allah Allah. Ne demek şimdi? İlla içini dışına vurmak zorunda mısın? Yaşlanınca da tam tersini yapacaksın.
Yok.
Nasıl?
Yaşlanınca direkt ölmeyi planlıyorum.
Şu anki yaşların hepsi gençleşmiş için böyle yapıyor, böyle yapıyor. Saçını falan boyatıyor. Sen de şimdi yaşlanmak için saçını...
Abi siz bu denklemde var ya çürürsünüz ve bu denk...
Değişikliğe ihtiyacım vardı. Mor yaparsan çocuk gibi durursun diyorlar. Mora izin vermiyorlar arkadaşlar. Ben ne yapayım? Sarı yapacağım mecbur. Ya da gri.
Of.
Hı.
Bak gri güzel. Gri seksi bir renk.
Gri.
Aynen gri seksi bir renk.
Gri böyle.
Anladın mı?
Ya da platin olsun böyle tam ortası.
Ate. Platin mi? Bak bir şey söyleyeyim mi? Platin olursa vlog hayatım biter. Kusura bakma, böyle kafasına vurun böyle kamerayı. O ara kırılır. Bir daha da kamera falan alamam zaten. Ne oldu? İlkim saçlarını platin yaptırmış.
Ya ben şimdi mecbur sarı yapacağım ki açılması lazım saçımın. Çünkü ileride şey yapacağım. Birkaç ay sonra küllü kumral düşünüyorum, böyle açık küllü kumral.
Ne?
Açık küllü kumral.
Açık küllü kumral mı?
Gayet güzel. Evet, gösteririm sana.
Kaç çeşit renginiz var sizin yapabileceğiniz?
Hayatım hiç saymadım.
Milyonlarca.
Saymadım biliyor musun?
Ama var ya, biz boşuna okuyoruz ha. Biz mühendislik falan gerçekten hiç. Gidip bir tane kozmetik sektöründe işe başladık. Bayan kuaförlüğü yapsam günde kırk tane saç boyarmışım. Ve mühendislik falan hiç gerek yokmuş.
Zaten.
Aa hayatım şu saçını bir değiştirsek mi desem. Zaten ertesi gün muhtemelen hop diye gelirsin.
Senin bak saçının uçları kırık değildir ama kuaförün bir anda sana şunu dediği an bitiyor arkadaşlar.
Ne?
Ben sırf bu yüzden kuaföre gitmiyorum, böyle kendim kesiyorum saçımı. Şunu yaptığım an bitiyorsunuz. Ya senin saçların uçları kırık gibi, uçlardan alalım bir ara. Ama saçların aslında çok sağlıklıdır. O zaman bitiyor.
O da tamamen o gün canı sıkılmıştır.
Kafana bir kuşku düşürüyor.
Kesecek adam bulamamıştır. Hemen yem atmıştır.
Evet, e, herkese yapıyorlar bunu.
Şimdi şu an yapacak mı bunu? Yapabilme ihtimali var mı?
Yok canım, yapmaz mı?
Hayır, ben varım yanında, bana yapar mesela.
<laughs>
Bak benim saçlarım üç dört yıldır, hatta beş yıldır falan kuaför makası görmedi. Ya beni en çirkin halimle böyle Erenköy'e getirdin ya. Alacağın olsun. Acaba köşede bir yerde şortumu mu giysem?
Soyunamaz.
Gerçekten soyunurum vallahi, şurada köşede otururum. Güvenlik kovmasın yeter. Giyerim bak vallahi. Ya aman ya. Zaten hayatımızın aşkı bizi görürse zaten hep pijamayla görür. Anlarız bugün güzel kız beni görürse falan. Ablam bana sinyal mi çaktın sen? Pardon.
Merhaba.
Anaokuluna girecekmiş, kusura bakma. Lan habire kadın şoför geçiyor buralardan. Ben burada bir tane otostop çeksem. Bir değil ikincisinde tuttursam.
Erkek denk gelir.
Bak yani arka arkaya beş araba geçti. Hepsi kadın şoför. Ben burada bir otostop düşüneyim ya. Bak bu konuya bir bakalım. Bu sektör buralarda yoktur zaten. Otostop sektörü Erenköy'de ne işi var? Bak şimdi bu kıyafetimi nasıl hemen daha iyi satacağım göstereceğim. Oldu işte, tamam. Şimdi altımdaki bu eşofmanı anca bu Asyalı saçımla satabilirdim. Daha iyi olduk. Üstümde bir zaten atlet var, sıfır kollu. Tam Asyalı kıyafeti şu an kombin olarak. Sıfır kollu atlet, İspanyol paça şey, eşofman pantolon.
Canım.
Ne demek ya? Bence hemen yapalım bak. Bu, bu tarz konularda az düşünürsen çok güzel şeyler çıkar ortaya.
Bence seri hareket etmen lazım.
Vaktim yok hayatım.
İki saat şipşak saç boyama gel.
Bugün yok.
Ay nerede be?
Videomun başlığı da belli. Bir saatte saçı baştan aşağı boyadık.
Ha. Şunun gibi bir şey beğendim ama bana gider mi hiç bilmiyorum.
Var.
Biliyor musun?
Bak. Altta uzunlar var. Yani şunların temizlenmesi lazım. Ense kısmının biraz temizlenecek, o zaman forma girer saçın. O zaman yok.
Çok kesmeyeceksin değil mi ya?
Keseyim mi şimdi? Güzel bir kesim yapayım sana, sonra renk, renk için gel.
<laughs>
Ha, şimdi keselim.
Çok kesme be.
Keselim keselim, bak modumdayım şu anda. Şu an çok modumdayım.
No.
Bak eli yanıyor, eli yanıyor.
Şu an modumdayım. <laughs> Şu an modumdayım.
<laughs> Eli yanıyor bak.
Sana söyleyeyim.
Kuaför modunda değilim.
Ben modumdayım. <laughs> Neyse ıslat abicim saçı.
Yapma bunu, hayır.
<laughs>
Hayır.
Ya azıcık ucundan alacağız.
Vallahi boyatmam.
Azıcık ucundan değil, bir şey söyleyeceğim. Senin saçını kesmezsek yakarım ama söyleyeyim.
Sen şu an saçını kesiyor musun?
Kan, kan, kandıracağımı söylemiştim.
Sen var ya. Bu kadar kolay kanıyor olamazsın.
Saniye oluyor.
Gerçekten. Hocam bu kuaför etkisi nasıl oluyor?
O tamamen meslek sırrı canım. Söyleyemem yani.
Bak ben bunu öğrenirsem benim elimden hiç kimse kurtulamaz bu arada.
<laughs>
Net gibi saçma bir şey söyleyecek, kesecek dedim.
Ama yani ihtiyacı var hayatım, saçının ihtiyacı var.
Klasik kuaför tarzı.
Yani görüyorum. İhtiyacı var saçının.
Şu an saçını boyatmayı düşünerek girdiğimiz yerden saçını kestiriyorsun şu anda.
Şimdi keselim, düzeltelim, sonra boyarız ya. Sıkıntı yok.
Ama bir şey şimdi. Boya nasıl bir şey yapalım?
Yalnız ben hala şaşkınım.
Neye?
Bu arada bir şey sormaya korkuyorum biliyor musun?
İsmail.
Aynı şeyi de bana empoze edip beni de otuz saniyede şu koltuğa oturtup <laughs> ki
Kuaför hilesi.
Ne o?
sana böyle saç, saçla ilgili bir şey sormaya korkuyorum.
Senin de keselim saçları.
Beni de böyle ikna edersin diye. <laughs>
Kesebilirim her türlü. Koy bakayım buraya.
Bak bir bakayım. <laughs>
Bak keselim yani, sıkıntı yok.
Bak benimkisi net üç dört yıldır kuaför yüzü görmedi.
Belli zaten. Kesilmesi lazım.
Bak bak geliyor.
Düdüklerine niye iyi bakmıyorsun sen ya?
Geliyor.
Yok canım, kesilmesi lazım. Görüyorum yani. Sen görmüyor musun?
Değil mi? Bakımda ne alakası var?
Sen, sen görmüyor musun?
Bak bak. Topu nasıl bana atıyor hemen sen görüyorsun. Ben alıyorum, devam et. Taktikleri benim üstünde kullan ki ben de öğreneyim.
Öyle değil ya. Sen görmüyor musun saçının kesime, kesime ihtiyacı olduğunu?
Görüyorum. Evet.
Eee o zaman.
Kessem ne olur mesela?
Islat hemen saçları.
<laughs> Yan yana bam bam kessin bizi.
Keselim abi.
Kanal benim mi senin mi oldu belli değil.
Ben biraz senin hesabını şey yapacağım. İnceleyeceğim.
Neyi inceleyeceksin?
Renk seçeceğim.
Ha.
Benim hesabım mı?
Yep.
Ne ararsan var.
Hayır, bu zamana kadar zaten incelememen hata.
İncelemiştim dedim.
İncelemiştir de istediğini bulamamıştır.
Değil mi? Daha dikkatli bakarsın şimdi.
Ama
Al bir soğuk su iç.
seni etiketledim bakalım. Biletim böyle hoş duruyor.
Ama böyle daha yumuşak bir sarı da olabilir.
Güle güle kullan.
Bakayım.
Çıkarayım mı telleri?
Bakayım. Seni hemen yakın arkadaş listemden çıkarıyorum. Uzak arkadaşlarımdan biri ol. Ne yaptın ya? Saça bak. Kestik.
Gözü oradan da.
Gözlüğün içeride. Abi bak. Gelirken ne dedi? İşte kuaför sana gelip böyle böyle bir şey derse direkt sen oturup masaya kestiriyorsun falan muhabbeti yaptık. Ve aynen de öyle oldu. Saçının önce boyanması için birazcık kesilmesi gerekiyor dedi. Hayır dedi. Hayır dedi. Üstüne hayır dedi yani. Ben duydum kırk kere. Ama şu an kesildi. Bu saç kesildi az önce. Ama Ertunç'u yer mi? Bana da yaptı, yemem. Yok keratinmiş, keseyim bak şu tüyler müyler gitsin dedi. Trakya kızını yemez böyle şeyler. Çünkü aynı şeyleri biz de kullanıyoruz. Aa, ben kendimi çekiyorum hadi. <laughs> Çevir kafamda. <laughs>
Vlog başladı, tütsülendim.
Oo, oo tütsülendim ya Rabbim, kutsanıyorum şu an Türk kahvesiyle.
<laughs>
<laughs> İsa Musa gel beni kutsa oldu bu da. <laughs>
Ya da yeni başladı bu.
Kafam bir güzel oldu bu Türk kahvesi. Evet, Bostancı Marmaray'da sanat.
Living is so bright, I live in this society. Nothing can is brighter than the sun.
Kolay gelsin.
Everywhere I walk, I'm an Englishman in New York. Oh, I'm a lady, I'm a legal lady, I'm an Englishman in New York. Oh, I'm a lady, I'm a legal lady, I'm an Englishman in New York. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper voices, let it be. And with a broken heart, people living in the world agree. There must be an answer. Let it be.
Olan bir sonraki tren ikinci
But all the near far, there is still a chance they will see. There will be an answer. Let it be. Let it be. Let it be. Let it be. Oh, let it be.
Let it be, let it be, oh, let it be. Let it be.